Kilo aldıran nedenler. Şişmanlık için birden çok neden gösterilmektedir. Kişilere göre az ya da çok rolü olan birden çok etken üzerinde durulmaktadır. Bunlardan birisi besin alımıdır. Şişman ve şişman olmayanların aralarında günlük enerji alımı bakımından bazen hiçbir fark bulunmayabilir. Ancak uyanık geçirilen saatler içinde besin alımının dağılımı farklıdır. Şişmanların sabah kahvaltılarında daha az, akşam yemeklerinde ise daha fazla yedikleri gözlenmiştir. Şişmanların günün geleneksel büyük öğünlerinde aldığı besin oranı daha yüksektir. Yani öğle ve akşam yemekleri daha yüksektir. Kahvaltı ve akşam üzeri çayla yenen besinlerin enerji değerleri vücut yapısı ile de ters orantılıdır. Bunun sebebi de öğle ve akşam yemekleri gibi geleneksel olarak daha fazla ve karmaşık olan öğünlerin fazla kilolu olanlarda daha zayıflara göre daha fazla kalori içermesi, buna karşılık kahvaltı ve akşam üzeri besinlerin zayıf kalorili olmasıdır. Akşamları fazla yeme, sabahları iştahsızlık ile kendini gösteren bu belirtiler besin alımındaki günlük ritim bozukluğundan da kaynaklanabilmektedir. 2000 kalori değerinde bir öğün sabah yenmesi halinde kilo verilirken, akşam üzeri yenmesi halinde kilo almaya neden olabilmektedir. Kısacası şişmanlık, geceleyin başlayan dinlenme dönemlerinde yenen yemek programlarından kaynaklanmaktadır. İkinci bir sebep olarak metabolizma ile ilgili bozukluklar diyebiliriz. Şişmanlatılmış deneklerde ulaşılan kilonun devam ettirilebilmesi için 2700 enerjiye sahip gün vücut düzeyine göre enerji alımı gerektiği tespit edilmiştir. Kendiliğinden oluşan şişmanlarda ise obezitenin yani şişmanlığın devamı için aynı rakam 1100 ile 1400 enerjiye yakın gün olarak hesaplanmıştır. Bu farklılığın şişmanlarda bulunmayan zayıflık için söz konusu alınan kaloriyi ısı şeklinde harcama yeteneğinin mevcudiyeti olduğu tahmin edilmektedir. Kilo aldıran diğer bir sebep hareketsizliktir. Endüstrinin makineleşmesi, evlerde mekanik araçların çoğalması, araba kullanımının yaygınlaşması, Kuruluşlarda idarecilerin ve az hareket getiren işlerin artması, enerji harcamasının azalmasına yol açmaktadır. Sosyal yaşamdaki bu değişmelere paralel olarak birey beslenme alışkanlıklarını değiştirmezse pozitif enerji dengesinin bir sonucu olarak şişmanlık ortaya çıkmaktadır. Şişman kadınlardaki hareketsizliğin erkeklere oranla daha fazla olduğu saptanmıştır. Yine kilo aldıran nedenlerin arasında cinsiyet faktörü de önemlidir. Genellikle şişmanlık her iki cins içinde söz konusu olmakla birlikte kadınlarda daha sıklıkla görülür. Yine yaş faktörü de kilo aldıran nedenler arasındadır. Şişmanlık genellikle orta yaş rahatsızlığı olarak kabul edilmektedir. Yaşla birlikte bazal metabolizma yavaşlar, enerji harcaması azalır. Enerji alımı bunu dengelemezse yaş arttıkça vücut ağırlığı artar. Bununla birlikte toplumun sosyoekonomik yapısına paralel olarak yaşamın her döneminde görülebilir. Psikolojik faktörler de yine kilo aldıran nedenler arasındadır. Annenin ya da babanın ölmesi, stres durumlarında ve mental depresyonda, yani zihinsel çöküntüde şahısların büyük ölçüde kilo almalarına sık rastlanır. Burada yemek yeme bir çeşit gerilimden kurtulma çaresi olarak görülmektedir. Kaygıya karşı savunma aracına dönüşen yeme alışkanlığı geceleri bile süren duraksız bir tıkanma haline alabilmektedir. Yanlış beslenme de kilo aldıran nedenler arasındadır. Düşük kalorili diyetlerde sonuç kalıcı değildir. Çoğu durumda verildiğinden daha fazla kilo alınır. Başlangıç kilosuna geri gelindiğinde bile kaslar azaldığından yağ yüzdesi ilkine nazaran çoğalır. Az su içimi kilo aldıran nedenler arasındadır. Günlük su tüketimi azalırsa vücutta depolanan yağ miktarı artar. Sonuçta böbrekler fonksiyonlarını tam yerine getiremediği için yağları enerjiye çeviren karaciğer böbreklerin işini üstlenince yağlar bedende depolanır. Yaktığınız her 1000 enerji için 1 litre su içiniz. Su kaybı yaptığınız egzersizlerin niteliğine ve iklim şartlarına bağlı olarak artabilir. Tiroid yetmezliği de yine kilo aldıran nedenler arasındadır. Tiroid, pankreas, hipofiz, böbrek üstü ve cinsel bezlerin hormon bakımında ve salımı ve salınmasındaki bozukluk şişmanlıkta rol alır. Bu iç salgı bezlerinin az ya da çok çalışmasıyla ortaya çıkan rahatsızlıklarda metabolizma bozulur, yağ yapımı hızlanır ve özel bir şişmanlığa yol açabilir. Hormon dengesizlikleri sebebiyle oluşan şişmanlık sık görülmez. Bu tür şişmanların zayıflama diyetleriyle normal kiloya inmeleri öteki şişmanlardan daha zordur. Organizmanın termostatı sayılan tiroid, ürettiği enerjiyi bütün bütün vücuda yayar. Hipotiroidi, dokuların hormon gereksinimini karşılamakta tiroidin yetersiz kalması durumudur. Bu büyük enerji zinciri yavaşlarsa organizma uykuya dalacağından kilo artımı kaçınılmaz olur. Beslenmede su yönünden zengin sebzeler seçilmeli, bol su içilmelidir. Adet dönemleri de yine kilo aldıran nedenler arasındadır. Bu dönem yaklaştıkça hormonal değişimden dolayı kadında su toplanması kaçınılmaz olur. Bu dönemde hipotalamusta yer alan işlem merkezleri hareketlenerek aşırı yeme hissini artırır. Adet öncesi az kalorili ve dengeli, adet sonrası su tutuculuğu yönünden zayıf besinlerden oluşmuş rejim yapılması gerekir. Yine doğum kontrol hapları da kilo aldıran nedenlerdendir. Aşırı dozda doğum kontrol hapları kullanıyorsanız risk söz konusudur. Haplarda bulunan progestatiflerin iştah açıcı özellikleri olması, ilaçların içerisinde bulunan östrojen hormonunun vücutta su tutması kilo artımına neden olmaktadır. Kullanımların ilk 6 ayda 2 kilogram civarında bir artışa neden oldukları görülüyorsa, bu artışın nedeni fazladan yağ toplanması değil, östrojen alımına bağlı olarak vücudun su tutmasıdır. Eğer kilo alımı ağır ağır oluşuyorsa o zaman daha dikkatli olmak gerekir. Çünkü bu durumda progesteron hormonunun anabolizan etkilerine bağlı olarak bir yağ birikimi söz konusu olabilir. Bunu önlemek için tuzlu besinleri azaltıp bol su içmek gerekir. Hamilelik dönemi de kilo aldıran sebepler arasındadır. 9 aylık hamilelik boyunca hem kendisi hem de bebeği için beslenen kadın doğum sonrası kilolarını vermekte oldukça zorlanır. Bu dönemde kadının gereğinden fazla yemesinin nedeni iki kişilik yemek yemesi gerektiğine dair duyulan inançtır. İki kişi için yemek kavramı son derece yanlıştır. Ekstra kaloriye ihtiyaç duyulan dönem yalnızca hamileliğin son 3 ayıdır. Bebek beklerken aşırı kilo almamak için beslenmenin çok iyi kontrol edilmesi gerekir. Örneğin 1800 kaloriyle başlayıp hamileliğin son dönemlerinde 2100 kaloriye çıkan bir diyet uygulanırsa 9 ila 12 kilo alınır. Menopoz dönemi de kilo aldıran nedenler arasındadır.
Menopoza giren kadının vücudunda estrojen azalır, progesteron ve testosteron artar. Bu durumda yağ yüzdesi çoğalır. Beslenme biçimi aynı kalsa da enerji tüketimi 400 ila 500 kalori kadar azalır. Buna bağlı olarak hormon tedavisi uygulanamayan kadınlarda kilo artışı görülür. Bazen bu tedaviyi uygulayan kadınlarda ilk 3 ayda su tutulması görülebilir. Egzersiz ve dengeli beslenme en iyi çözümdür. Metabolizmanın kendisi de bir kilo aldırma sebebidir. Metabolizmanın yavaş olması şişmanlığa etki eden olumsuz faktörlerin başında gelir. Hızlandırmak için en iyi aerobik egzersizlerle kalp damar sistemini güçlendirmektir. Ne kadar çok kaslanırsak o kadar hızlı metabolizmaya sahip oluruz. Aşırı mineral ya da vitamin tüketimi de kilo aldıran sebeplerdendir. Kalsiyum ve magnezyum gereğinden fazla tüketilirse iştah açar. Bu kilo almada olumsuz etken olarak karşımıza çıkar. Vitaminlerin kalori değeri yoktur fakat vitamin hapları ince bir şeker tabakası ile kaplandıklarında birkaç kalori içerir. Başta A, B ve C vitaminleri olmak üzere yeterince vitamin alınmadığından iştahta azalma meydana gelir ve vitamin alınmaya başlanması ile birlikte iştah artışı olur. Ancak vitamin dengemizde bozukluk yoksa ekstra vitamin almanızın iştahınıza hiçbir olumsuz etkisi olmaz. Sinirsel ilaçlar da yine kilo aldıran sebeplerdendir. Eski tip antidepresan ilaçların kilo aldırma eğilimleri vardır. Kortizonlar vücudun bazı bölgelerinde yağ toplanmasına ve vücutta su ve tuz tutulmasına bağlı olarak ödemler oluşabilir. Genetik faktörler de yine kilo aldıran nedenler arasındadır. Çoğu kez şişman kişinin zihninde benim şişmanlığım genlerimden mi geliyor gibi sorular oluşur. Bunun cevabı oldukça basittir. Eğer çocuğunuzun da ömür boyu şişmanlıkla mücadele etmesini istemiyorsanız bu sorunu kendi bedeninizde çözünüz. Zira normal kilodaki anne baba çocuklarının %8 ila 9 şişman olurken ebeveynlerinden birisi şişman olduğu zaman oran %40, ikisi şişman olduğu zaman oran %80'e çıkmaktadır. Annenin şişman olması babaya nazaran çocuğu daha çok olumsuz etkiliyor. Genetik yapının şişmanlıktaki rolü tek yumurta ikizlerinde incelendiğinde 10 yaşın altında %52, 10 yaşın üstünde %98 olarak bulunmuştur. İkizler ayrı ortamlarda yetiştirildiğinde vücut yağ oranlarında benzerlik olduğu görülmüştür. Evlat edinilmiş çocukların biyolojik anne ve babalarına genetik yatkınlığı olduğu tespit edilmiştir. Ebeveyni şişman olan çocukların enerji harcaması, ebeveyni normal olanlarınkinin %80'i kadardır. Oksijen ihtiyaçları da hem istirahat hem de aktivite esnasında daha azdır.
Yapılan araştırmalarda bazı kişilerin fazla kalorileri kas proteinine dönüştürmeden harcayacak bir yapıya kalıtımsal olarak sahip oldukları saptandı. Diğer yandan yine bazı kişilerin fazla kalorileri doğrudan yağ oluşumuna dönüştürülme mekanizmasına sahip oldukları belirlendi. Genlerin etkileme dereceleri çok önemlidir. Etkileme derecesi fazlaysa 0 ila 1 yaş arası, ortaysa çocukluk ve gelişim çağında, hafifse 20 yaşından sonra en fazla gebelik, pasif yaşantı ve menopoz gibi kolaylaştırıcı sebeplerin katkısıyla şişmanlık başlar. Genler iki yönde etki eder. Beynin altındaki birer çift acıkma ve doyma merkezleriyle bunların kalıtımsal olarak ayarlanmış eşikleri vardır. Bunlar belirli seviyelerde yemek ve yeme ya da doyma hissini oluştururlar. İştahı kapatma herkeste farklı seviyelerdedir. Bu seviye uzadıkça oburluğu ön plana çıkararak kişiyi gereğinden fazla yemeğe sevk eder. Yine genlere bağlı olarak enerji tüketiminde de bir takım farklılıklar ortaya çıkabilmektedir. Aynı vücut profiline sahip iki insan istirahat dönemlerinde ya da aktivite esnasında farklı enerji harcar. Bu enerji tüketimindeki farklılıklar gıdalardan aldığınız kimyasal enerjiyi ihtiyacınıza göre çeşitli enerjilere dönüştürürken ısı enerjisi olan kayıpların az ya da çok olmasından kaynaklanmaktadır. Kişi günlük yaşamında 3 değişik kalori harcar. Birincisi iç organların çalışması için 24 saat boyunca yemeden içmeden sırt üstü yatarak harcadığımız bazal metabolizmadır. Bu en büyük oranı kapsar. Yaklaşık olarak günlük harcamamızın %65 ila 70'idir. Yemek yerken harcadığımız enerji %12, ayrıca egzersiz kalorisi de %15 civarındadır. Bir de bunlara soğuk ortamda iç ısıyı dengeleme için harcanan enerji ilave edilebilir. Şayet hiçbir şey yemeden zayıflamaya kalkarsak, yemek yerken harcadığımız enerjiden yoksun kaldığımız gibi bazal metabolizma da kendini kısıtlayarak enerji tüketimini azaltır ve yorgunluğun verdiği olumsuz etkilerden kaynaklanarak egzersiz kalorisi de azalır. Böylece kişinin zayıflamak amacıyla yapmış olduğu açlık grevi de boşa gitmiş olur. Bu şekilde zayıflayanlarda ideal kiloya indiklerinde bazal metabolik bozukluk daha fazla görülmektedir. Sevilen bir yemek görüldüğünde vücutta insülin salgılanır. Şişmanlarda bu salgılama normal kilolara nazaran daha fazladır. Enerji metabolizmasının ince ayarlama sistemindeki en önemli hormon bir protein molekülü olan insülin pankreasta oluşur ve depolanır. Yapılan araştırmalara göre vücutta özellikle gövdede yağ birikmesi %5 ila 25 oranında genetik faktörlere, %30 oranında ise kültürel faktörlere bağlıdır.
İdeal kiloya gelince diyetin kalorisini yavaş yavaş arttırmak gerekir. Çünkü depolamayı ve hormonları uyarmadan çok dengeli bir beslenme gerekir. Genlerle ilgili tüm karamsar tabloya rağmen yine de diğer olumsuz etkenleri azaltarak başarıyı yakalayabilirsiniz. Bunun için kendini sevmek ve onaylamak, güven ortamı yaratmak, kendine güvenmek, layık olduğunu düşünmek ve kabul etmek kafamızın içinde bir düzen yaratır.